Ne oluyor kardeşim? Dingo'nun ağrına mı gidiyorsun böyle?
Sana Tahir Baba'nın çok çok selamını getirdik koçum.
Tahir baba mı?
Ne oldu koçum? Tahir Baba'nın adını duyunca birdenbire betin benzin attı. Borcun vardı Tahir Baba'ya, onu mu hatırladın yoksa?
İzini kaybettirip borcun üzerine yatabileceğini mi zannettin?
Yemin ederim kaçtığım yok. Parayı denkleştirip ödeyecektim borcumu.
Gerek yok. Tahir Baba babalığını yaptı ve affetti senin borcunu.
Af mı etti? Ciddi mi söylüyorsunuz?
Evet affetti. Üstüne üstlük bir de sana hediye gönderdi. Beğendin mi hediyeyi? Hoş. Pek sana layık değil ama. Eh, çam sakızı çoban armağanı idare et artık canım sen de.
Kurban olayım, kıymayın bana. En kısa zamanda ödeyeceğim borcumu.
Sür kardeşim hadi çabuk sür.
Tamam hemen sürüyorum. Nereye gidiyoruz abicim?
Nereye gidiyorsak gidiyoruz, sana ne, sür.
Kim konuşuyorsunuz kardeşim? Yani biraz kibar olalım, yani biraz saygılı olalım. Hani müşteri veli nimet dediysek de o kadar demedik. Uzun boylu değil yani. Ben sizi saygı dairesine davet ediyorum.
Gelmiyorum o daireye. Cücük. Sığmıyoruz o daireye. O daire bize küçük geliyor. Ne olacak şimdi ha?
Bana bak, ne biçim konuşuyorsun sen benimle? Ben de sizi götürmüyorum o zaman. Kardeşim inin. E, biz bu arabayla insan taşıyoruz. Hayvan taşımıyoruz. Hayvanın alemi yok. İnin aşağı hadi. İnin hadi, inin hadi hadi.
Ne dedin sen?
İnin dedim. Ne diyeceğim? İn. Hadi, hadi.
Şimdi senden bir daha tekrar etmeni rica etsem.
Abi ben size şaka yaptım ya. Ben çok komik adamımdır, çok şakacı adamımdır. Sizi de eğlendireyim diye şey yaptım ben.
Tekrar et dedim lan!
Abi ben şey dedim, siz ne kadar delikanlısınız, ne kadar iyi insanlarsınız, canımsınız, ciğerimsiniz, ağamsınız, paşamsınız, beyimsiniz. Ben onu demek istedim. Abi siz isteyin ben sizi Meksika sınırına götüreyim.
Hı.
Taksimetreyi de açmam vallahi yani.
Aferin, aferin. Silahı görünce akıllandın demek. Sürat devam et.
Tamam abi. Bu arada e, e, radyo bozuk. Ben size e, ağzımda kendim müzik yapayım abi. E, karadır bu bahtım kar.
Kes sesini. Az önce birini öldürdüm, şimdi seni de onun yanına göndermeyeyim.
Yok öldürme abi. Ne gereği var? Niye öldürüyorsun? Yazıktır, günahtır. Abicim ben, e, güzel abicim diyorum ki o tabancayı çeksem boynumdan diyorum. Benim metal alerjim var da hani yani alerjik oluyorum ben o yüzden.
Sıkarsam alerjinden tamamen kurtulursun.
Yok abi şöyle yapalım, en iyisi hiç sıkmayalım. E, ben böyle alerjikle ömür boyu yaşamaya razı olayım abicim.
Sus be kardeşim. Sus. Car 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 bir türlü susmadın ya. Kıyma istedik kasaptan, çene çıktı hesaptan.
Yok abi yani maksadım şey, hani ben sizi eğlendireyim, güldüreyim, neşelendireyim, şenlendireyim. Yani yolculuğumuz hayırlı uğurlu olsun.
Ya bir sus da sür sür.
Abi ileride trafik çevirmesi var.
Ahanda polis. Süper bir sürpriz. Allah'ım ilk cuma sendeyim, söz.
Dön çabuk, dön.
Abi dönemem ki, vites bozuk.
Dön dedim, vallahi sıkarım bak.
Dönemiyorum abi.
Frene bas öyleyse.
Tren mi? Ne treni abi? Tren nereden çıktı ya?
Salağa yatma, frene bas dedim. Fren!
Ha fren basayım. Abi dedi, fren patlamış.
Durdur şu arabayı çabuk, durdur!
Durduracağım abi, bir dakika sakin olun abi. Bir dakika duruyoruz abi. Ay. Polis abiler! Polis abiler! Polis abiler! Arabada katil var hem de iki tane.
Durun, ateş ederim yoksa!
Ya polis abiler!
Dur, kaçma polis!
Ahanda vallahi ayağından vurdular. Helal olsun size. Ha, bu herif elinde silah varken arabada bana dayılanıyordu. Ben onu gideyim bir kafasını kırayım, görsün gününü. Gel lan buraya kerkenes. Arabada dayılanıyordun. Ne oldu şimdi ha, ne oldu? Koyayım mı bir tane? Abicim bu ikisi var ya cinayet işlemişler. Adam öldürmüşler. E, arabada resmen bana itiraf etti. Öbürü nerede? Öbürü kaçtı abi, merkeze bildirsene.
elli altı merkez, elli altı merkez.
Değerli basın mensupları, e, azılı katilin yakalanmasında bize yardımcı olan kıymetli ve kahraman şoförümüz Sayın Sinan Bey'e huzurlarınızda bir kez daha teşekkür etmek isterim.
Rica ederim komiserim. Örnek bir vatandaş olarak bu benim zaten e, e, birincil görevimdir. E, şer odakları birer birer yok edilecektir. Şunu unutmayalım ki bir ülkede namuslu insanlar, namussuz insanlar kadar cesur değilse vay o ülkenin haline.
Bravo Sinan!
Sinan Bey, olay nasıl oldu anlatır mısınız lütfen?
E, tabii anlatayım, şöyle oldu. Aracıma iki şahıs bindi. Kendi aralarında konuşurlarken ben bunların katil olduğunu anladım. Öyle olunca da beni rehin aldılar.
Peki çok korktunuz mu Sinan Bey?
Pardon, ben bu soruyu hiç duymamış olayım. Korkmak ne demek? Ben Anadolu'nun Karabağ'ından kopmuş gelmiş bir delikanlıyım. Bizim oralara korku uğramaz. Ben korku nedir bilmem.
Ee, peki silahları var mıydı Sinan Bey?
Olmaz mı? Silahlar olmasa beni nasıl rehin alacaklar? Ee, yanılmıyorsam birinin elinde Kaleşinkov vardı, diğerinin elinde e, Uzi vardı. E, C dörtleri vardı, parça etkili bombaları vardı, e, bir de e, bazukalar vardı.
Sinan, bana bak, fazla abartma, duyan da taksine yasa dışı terör örgütü bindi sanacak ha.
Evet tabii o anın heyecanıyla silahları biraz abartıyor olabilir.
Sizi öldürmek mi istediler?
<coughs> Öldürmek mi? Pardon, Sinanlar ölmez. Bir Sinan ölür, bin Sinan doğar.
Peki günün kahramanı olmak nasıl bir duygu Sinan Bey?
Ben bir kere her şeyden önce bir halk kahramanıyım. Halkımın kahramanıyım. Benim taksimetrem her gün kahramanlık destanları yazar. Buradan o kaçan katile sesleniyorum. Seni de yakalayacağım. İstediğin yere saklan, seni de yakalayacağım. Bizzat kendi ellerimle enseleyip emniyete teslim edeceğim. Bir yere kaçamazsın ona göre.
Buradan o kaçan katile sesleniyorum. Seni de yakalayacağım. İstediğin yere saklan, seni de yakalayacağım. Bir yere kaçamazsın ona göre.
Sen görürsün taksici. Bu yaptığını yanına bırakırsam adam değilim. Seni öyle bir ölümle öldüreceğim ki bin parçaya ayrılacaksın.
Sevgili seyirciler, kahraman şoför Sinan Kaya canını hiçe sayarak azılı katillerden birini yakalayıp polise teslim etti.
Aferin Sinan Bey. Şaziment Hanımcığım damadınızla gurur duyun, gurur.
Gördün mü anne? Bir de beğenmiyordun kocamı. Kahraman diye televizyonlara çıkıyor. Ne haber?
Ay yesinler onun kahramanlığını. Kahraman olacağına çalışıp eve para getirsin.
Ya anne, Sinan ağzıyla kuş tutsa yaranamayacak sana. Bütün haberciler kocamdan halk kahramanı diye bahsediyorlar. Duymuyor musun?
Sinan değil, halk kahramanı, halk kahramanı bile olamaz. Çünkü Sinan bir halta yaramaz.
Pışık! Bir halta yaramadığı için mi bütün kanallar benim kocamdan söz ediyor? Aslan kocam benim.
Şaziment Hanımcığım, Gülbin çok haklı. Bir kere de takdir edin şu Sinan'ı.
Babam sayesinde okulda o biçim havam olacak anne ya. Kızlar bana bayılacak.
Canım benim. Aha. Efendim Sinancım, canım kocacım, aslan kocacım, yiğit kahraman kocacım benim.
Türkiye seninle gurur duyuyor baba.
Gülübük, gördün mü beni televizyonda? Gördün mü kahramanlıklarımı? Ben her haber programına çıktım ya, izledin mi?
İzledim Sinancım, izledim. Gurur duydum seninle. Kahramanım benim, bir tanem benim, aslanım benim, dokuz dağ nefesi, çakır canım benim be.
Gülbin övüp durma şunu, kendini bir halt sanacak ya.
Ha, kıskananlar çatlasın. Seni seviyorum aşkım benim.
Ben de seni seviyorum aşkım. Aşkım diyen dillerini yerim aşkım. Aşk böceğim benim.
Ha bu arada Sinancım, annemin de sana selamı var. Çok kutluyormuş seni. <laughs> Tamam Sinancım, öpüyorum seni aşkım. Bay bay bir tanem.
Aman ne komik o. Neyse Şükran, onu bunu bırak da Nurten niye gelmiyor kız kaç gündür?
Aa, haberiniz yok mu? İşe başladı Nurten.
Aa yok vallahi. Nerede başladı? Ne zaman başladı?
Aa, birkaç gün oluyor. Muhasebe bürosunda işe başladı.
Oh. Aa, hadi hayırlısı olsun. E evde kalmıştı, nasıl olsa evlenemeyecekti. Çalışsın para kazansın bari.
Ya senin ağzının bir ayarı yok mu anne ya? Ya bir akord etmek lazım sana ha.
Bırak Gülbincim bırak. Biz alıştık Şaziment Hanım'ın bu laflarına.
E, azılı katilin yakalanmasında bize yardımcı olan değerli ve kahraman şoförümüz Sinan Bey'e huzurlarınızda bir kez daha teşekkür etmek
Aa, bizim fırıldak Sinan, katil mi yakalatmış?
Sinan
Duy da inanma.
Ben Anadolu'nun Gelmiş bir
Aslan Sinan abime bakın be.
He, helal olsun. Bravo sana Sinan abiciğim.
Helal Nedir bilmem.
olsun be.
İyi günler Akasya Durağı ve onun kalp kahramanı Sinan Kaya'dan size sevgiler, saygılar. İyi de nerede benim alkışlar? Ee, gerçekten kendim için bir şey yaptıysam namerdim. Ben ne yaptıysam siz halkım için yaptım. Çocuklarınız daha güvenli bir ortamda büyüsün, daha mesut olsunlar diye yaptım. <laughs>
Ya tamam abartma artık Sinan ya, uzatma. Otur şöyle.
Bir dakika baba, bir dakika. Sen kimle konuşuyorsun? Sen bir halk kahramanıyla konuşuyorsun ya. Malkoçoğlu birinci sırada, Sinan Kaya ikinci sırada. Rica ederim ağzımızdan çıkan lafı kulağımız duysun yani.
Ya ağam, yani benim bildiğim sen böyle küçücük bir karıncadan, hatta böyle gölgenden bile korkarsın. E, bu katili nasıl yakalattın yani ben onu anlamadım.
Ne diyorsun sen Urfalı Pavarotti? Ben sen miyim her şeyden korkacağım lan?
Sinan abi yılan kutudan çıkınca hepimizden önce korkup sen kaçtın.
Pardon yani Leyla bacım, ben yılandan korktuğum için değil. Yani hayvancağızı üzerine basarım, ezilirim ezilir ondan. İçimdeki hayvan sevgisi benim çok büyüktür. Yavru kondaları çok severim yani.
Hadi oradan susak amma salladın ha.
Bir dakika arkadaşlar. Şimdi bizim Sinan korkak mı? Korkak. Ama ve lakin bugün göğsümüzü kabartacak bir şey yaptı. Gidip katili yakalattı.
Helal olsun hocam.
He hocam, bir de durağımızın o biçim reklamı oldu icabında.
Aferin lan Ali Kefal.
Buyurun efendim Akasya Durağı.
Şoförünüz Sinan Bey'le görüşecektim.
Tabii efendim, hemen veriyorum. Seni istiyorlar, kim olduğunu söylemedin.
E, malum baba ben bir halk kahramanıyım ya. O yüzden gazeteciler peşimde koşuyor. Benimle röportaj yapmak istiyorlar. O yüzdendir baba. E, efendim kardeşim hangi gazeteden arıyorsunuz? Röportaj mı yapacaksınız?
Ben gazeteci değilim.
Ha, o zaman film yapacaksınız. Benim hayatımı filme çekeceksiniz. Bir halk kahramanının e, filmi olacak öyle mi? Tamam kardeşim, ben size senaryoyu satarım. Yalnız bir tek şartım var. Filmde beni Al Pacino oynayacak. Yok Al Pacino kabul etmezse ben kendim kendim oynarım.
Kes! Sen bize yamuk yaptın. Hesabını vereceksin. Seni öldüreceğim Sinan. Paramparça edeceğim seni.
Kimsin lan sen? Ne biçim konuşuyorsun bir halk kahramanıyla? Ben böyle şeylere pabuç bırakır mıyım? Yürü oradan.
Aa, ne oluyor ya?
Bize yaptığın yamuğu unutmadım Sinan. Canını alacağım senin.
Ee, bana bak kardeşim, bizim buralarda bir laf vardır. Havlayan köpek ısırmaz. Ne diyorsun sen be? Hoş oradan, hoş, hadi.
Kimmiş? Sinan ne oluyor ya? Kimdi arayan?
Ee, baba sabah elimden kaçırdığım katil var ya, o arıyor, tehdit ediyor. Yok beni öldürecekmiş de, yok gebertecekmiş de. Ben dedim ben böyle şeylere pabuç bırakmam dedim ya.
Ama sen yine de dikkatli ol Sinan.
Yok hocam, bana bir şey olmaz ya. Baba katil ararsa ben durakta değilim, tamam mı?
Alo buyurun efendim, Akasya Durağı.
İyi günler ağam. Sizin duraktaki şoför Osman'ın taksisini isterim.
Öyle mi? Tamam efendim. Adresi alayım, derhal göndereyim arabanızı.
Tamam efendim. Osman Beyciğim, özel olarak siz isteniyorsunuz. Hadi fırla. Eski Fener Yolu Sokak dört numara.
Ha, Fener Yolu Sokak dört numara. Ha, halk kahramanı Sinan. Ben şimdi iş dönüşü arabayı sanayiye bırakacağım. Yarın sabah sana uğrarım, sen de beni sanayiye bırakırsın. Olur mu artık?
E, bakarız Osman Aga. Yarın yakalanacak bir katil çıkmazsa bırakırım ben seni sanayiye.
Ah, tamam inşallah olmaz. Haydi eyvallah.
Kolay gele, hadi bakalım. <laughs>